Tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Bu konuda ciddi uyuşmazlıklar kaynağı arsa payı karşılığı inşaat sözleşmelerinde yüklenicinin temerrüdüne karşı stratejiler geliştirme yöntemlerini bir saatlik bir kısa sürede içe irdeleyeceğiz. Aslında burada en önemli vurgulamak gereken nokta yüklenicinin temerrüdü karşısında şu ilk akla gelen yöntemle hukukçuların büyük bir çoğunluğunun sözleşmeden dönme yolunda harekete geçmeleri ve bu yönde karşı tarafa ihtar çekmeleridir. Ben burada aykırı bir görüşle arsa payı karşı inşaat sözleşmesinde yüklenicinin sözleşmede kararlaştırılan nitelikteki bağımsız bölümleri veya bütünleyici parça yapıyı imalinde imar kanunundan dolayı bir olasılık söz konusu değilse buna imkansızlıkla müeyyide getirmemekten yanayım. İmar Kanunu üçüncü maddeyi öncelikle basiretli bir tacirin de irdelemesi gerekecektir. Buna göre İmar Kanunu üçüncü madde her ölçekteki saha yerleşme amacı dışında kullanılamaz hükmünü emredici bir normla getirmektedir. Yükleniciye kendisine ait pay ayırmadan ve katır ittifakı sanki kendisine ait paylarda kendi mülkiyetinde kurulmayacakmış gibi arsanın tamamının mülkiyetini devreden ve sonrasında da kendisine ait bağımsız bölümleri yine Medeni Kanun yedi yüz on altıya göre talep eden arsa sahipleri ki eğer bunu avukat yapmışsa geri zekalılıkla makul olduğunu şöyle bir vurgulamadan geçmiyor. O halde olumlu zararın tanımı nedir? Borcun gereği gibi ifa edilmemesinden doğan zarardır. İşte bu nedenle kusurlu ifa imkansızlığında arsa payını yükleniciye ani edimli olarak peşinen devredip sonra buraları satıp bedeliyle kazandığı bedellerle sizin payınıza yönelik yapı ruhsatı alıp inşaatları tamamlayarak yapı kullanma izin belgesiyle devredebilme yolundaki alacak hakkınız eser sözleşmesi edimlidir. İsterse yani sözleşmede şerhin kararlaştırılmasına gerek olmadığını size ipucu olarak verir. Bu aksi takdirde adama şerhi hatırlatıp o da şerh yapılmayacaktır yazdı mı yandınız, o zaman tapucunun elini kolunu bağladınız. Bunu da önemli bir bilgi olarak meslektaşlarımın hatırlaması babından kanuni tabirle sözleşmeleri anmanın önemi açısından belirtmiş olayım. Evet, bu sözleşmeyi bir şekilde yapılmasını takiben bu defa yüklenici sözleşmenin ifası imkansız olmamakla birlikte borcunu ifa etmemektedir.